Elite Magazine dünyasına hoş geldiniz. Yine en çarpıcı gelişmelerle karşınızdayız. Bugün de skandallar, sürprizler ve yıldızların bilinmeyenleriyle dolu. Videoya başlamadan önce abone olup bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Daha güçlü bir Elite Magazine için desteğiniz çok değerli. Şimdi koltuklarınıza yaslanın çünkü Elite Magazine gündemi başlıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Kızılcık Şerbeti dizisinde Pembe karakterini canlandıran Sibel Taşçıoğlu'nun projeye veda ettiği kesinleşti. Ayrılık haberleri sette düzenlenen veda anlarının sosyal medyaya düşmesiyle gündeme gelmişti. Görüntülerde dizide Nilay'ı oynayan Feyza Civelek'in Taşçıoğlu'na karşı sergilediği mesafeli tutum izleyicilerin dikkatinden kaçmadı. Taşçıoğlu tüm ekiple vedalaşmak isterken Civelek'in sadece elini sıvazlaması aralarında soğukluk mu var sorularını da beraberinde getirdi. Kısa sürede viral olan o anlara hem eleştiri hem de merak dolu yorumlar gelirken Civelek'in sosyal medya paylaşımı spekülasyonları durdurdu. Paylaşımında dizideki kayınvalidesi Pembe'ye "Sibel ablam, yerim bende ayrı, her zaman beraberiz" sözleriyle seslenen oyuncu aralarındaki ilişkinin samimiyetini vurguladı. Kalp emojileriyle süslenen mesaj takipçileri tarafından duygusal bulundu. Böylece Taşçıoğlu'nun ayrılığına dair yapılan dedikodular da yerini sıcak bir veda havasına bıraktı. Sibel Taşçıoğlu Bursa'da doğdu. Tiyatroya genç yaşta adım attı, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda eğitim aldı. Tiyatrofora ve Kenter Tiyatrosu'nda sahne aldı. Birçok dizi ve filmde rol aldı. Medcezir'deki Nevin karakteriyle geniş kitlelere ulaştı. Aynı zamanda seslendirme sanatçısı olan Taşçıoğlu, oyuncu Murat Kolçak Köstendil ile evlidir.
Geçtiğimiz günlerde Arzu Sabancı'nın babalık davası sonucunda Hacı Sabancı'nın oğlu olduğu ortaya çıkan Uzay'ı ailesine dahil ettiği öğrenilmişti. Gözler, dava sonrası hayatlarına normal şekilde devam eden Hacı Sabancı ve Nazlı Sabancı'ya çevrilmişken, sosyal medya kullanıcıları Nazlı Sabancı'nın yaptığı son hamleyi fark etti. Nazlı Sabancı, Arzu Sabancı'nın Uzay'ı kabul ettiği haberlerine etiketlendiğinde ilginç bir hamle yaptı. Sosyetenin tanınan çiftlerinden Hacı ve Nazlı Sabancı'nın evliliği son dönemde ciddi bir sınavdan geçiyor. 4 yıl önce evlenen ve kızları Alara'yı kucaklarına alan Sabancı çifti, cemiyetin gözde ailesi olmayı başarmıştı. Ancak son zamanlarda sık sık magazin manşetlerinde yer alıyorlar. Alara'nın doğumunun ardından Hacı Sabancı'nın bir oğlu olduğu iddiaları gündeme gelmişti. Uzay bebeğin babasının Hacı Sabancı olduğu iddiaları annesi tarafından dile getirilmiş ve babalık davası açılmıştı. Yapılan DNA testlerinin ardından Uzay'ın babasının Hacı Sabancı olduğu kanıtlanmıştı. Hacı Sabancı yıllarca bu iddiaları reddetse de sonuçta gerçek ortaya çıkmıştı.
Nazlı Sabancı, sosyal medyada daha önce soyadını kaldırarak dikkat çekmişti. Son gelişmelerde ise Arzu Sabancı'nın uzayı kabul ettiği haberine etiketlendiği, ancak etiketleri profilinden sildiği görüldü. Sosyal medyada bomba etkisi yaratan bu detay, Nazlı Sabancı'nın nasıl bir duruş sergileyeceği konusunda merak uyandırdı.
Bruno Fernandes hakkında çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Manchester United'ın kaptanı kulübün efsanelerinden Teddy Sheringham'a göre ezeli rakiplerinden birine transfer olabilir. Sheringham, Portekizli yıldızın takımdan ayrılmasının mümkün olduğunu ve bu ihtimalin kulüp içindeki maddi sıkıntılarla bağlantılı olduğunu belirtti. Manchester United son yıllarda düşüş yaşasa da Fernandes takımın en istikrarlı ve etkili ismi olarak öne çıkıyor. Sheringham, kulübün finansal olarak zor bir süreçten geçtiğini ve bu nedenle ellerindeki değerli oyuncuları satabileceklerini söyledi. Ona göre şu anda Manchester United'da hiçbir futbolcu dokunulmaz değil ve herkesin bir bedeli var. Sheringham ayrıca Manchester City'nin orta sahadaki boşluğu doldurmak için Fernandes'i tercih edebileceğini ve ciddi bir teklifin kulübün fikrini değiştirebileceğini dile getirdi. Kevin De Bruyne'nin takımdan ayrılması halinde Fernandes'in en uygun isim olarak değerlendirileceğini düşünüyor.
Yusuf Güney, son yıllarda şarkılarından çok yaptığı sıra dışı açıklamalarla adından söz ettiriyor. Müziğe 2008 yılında büyük bir çıkışla adım atan sanatçı, artık mistik anlatıları ve ruhsal deneyim iddialarıyla gündeme geliyor. Özellikle astral seyahat ve uzaylılar üzerine söyledikleri, kamuoyunda merakla ve şaşkınlıkla takip ediliyor. Kısa bir süre sessizliğe bürünen Güney, bir programda söyledikleriyle dikkatleri üzerine çekti. "Astral seyahate çıkmayın, bildiğiniz gibi değil," diyerek başladığı açıklamasında, izleyicilerden özür dilediğini ve anlatıya kitabın son sayfasından başladığını belirtti. İnsan bedeninin yalnızca fiziksel olmadığını, üç ayrı yapıdan oluştuğunu vurgulayan Güney, astral seyahatin zannedildiği gibi kolay gerçekleşmediğini, belirli koşullar sağlanmadan bunun mümkün olamayacağını söyledi. Ancak asıl çarpıcı kısım, uzaylılarla ilgili yaptığı yeni yorumlardı. Daha önce sahte uzaylı istilası uyarısıyla gündem olan şarkıcı bu kez görünüşlerini anlattı. Çeşit çeşit versiyonları var, kertenkeleye benzeyenler de. Ardından galaktik bir anlaşmadan söz etti ve her şeyi hiçbir zaman tamamen yapamıyorlar. Bir insanı asla yaratamayacaklar diyerek gizemli anlatımını sürdürdü. Yusuf Güney'in her açıklamasında doz biraz daha artıyor. Mistikten bilime, oradan komplo teorilerine. Rafet El Roman'la aşk şarkıları söyleyen Yusuf Güney'le galaktik anlaşmalar yapan Yusuf Güney arasındaki fark bir astral seyahat mesafesi resmen.
Bana Playboy muamelesi yapmayın diyerek medyaya sitem eden Bülent Şakrak bir kez daha aşık oldu. Ceyda Düvenci ile olan 8 yıllık evliliği Temmuz 2023'te sona eren Şakrak, ayrılığın ardından özel hayatıyla gündemden düşmüyor. Önce bir dizi setinde tanıştığı yapımcı Esra Akpınar'la yakınlaşan oyuncu, kısa sürede onunla ilişkiye başlamıştı. Ancak Akpınar, Ceyda ile evliliğin bitme sebebi ben değilim açıklaması yaparak iddiaları reddetmişti. Bu ilişki uzun soluklu olmadı. Hemen ardından Şakrak, kendisinden yaşça oldukça küçük olan oyuncu Burcu Kirman'la birlikte olmaya başladı. Fakat bu ilişki de yalnızca birkaç ay sürdü. Şakrak, 3 ay önce Kirman'la olan tüm fotoğraflarını sosyal medya hesaplarından silerek ayrılığı ilan etti. Son olarak ise ünlü oyuncunun kalbi yeni biri için çarpmaya başladı. Şakrak'ın bu kez gönlünü 31 yaşındaki ayakkabı tasarımcısı Duygu Arabacıoğlu'na kaptırdığı öğrenildi. Sürekli değişen aşk hayatı nedeniyle hakkında yapılan yorumlara tepkili olan Şakrak, yeni ilişkisinde bu kez aradığı mutluluğu bulabilecek mi, zaman gösterecek.
Eğlenceli tarzı ve renkli aşk hayatıyla magazin gündeminin demirbaşlarından biri haline gelen Berdan Mardini, herkesi şaşırtarak kendisinden 21 yaş küçük sevgilisi Dilara Talay'la sessiz sedasız evlendi. İlk albümüyle 2002 yılında müzik dünyasına adım atan ve yıllar içinde hem sahnesiyle hem de giyim tercihleriyle dikkat çeken Mardini, özellikle son dönemlerde pembe takımları ve alışılmışın dışındaki kombinleriyle adeta görsel bir fenomene dönüştü. Geçtiğimiz yılın sonunda adı ilk kez genç sevgilisiyle anıldığında yaş farkı epey konuşulmuştu. Ancak eleştirilere kulak asmadan yoluna devam eden ikili, 2 yılı aşkın bir süredir birlikteydi. Düğün ise tam da beklendikleri gibi gösterişten uzak, samimi bir şekilde gerçekleşti. Başakşehir'de düzenlenen nikah törenini belediyenin başkan vekili Ahmet Melik yönetti. Evlilik sonrası soruları yanıtlayan Mardini ise mizahını konuşturdu. Herkes Paris, Roma ya da Atina'da evlenir. Biz de Başakşehir'i seçtik. Burası da yurt dışı sayılır diyerek yeni hayatına hem ciddi hem neşeli bir adım attı.
Oyuncu Nebahat Çehre, sosyal medyada yaptığı duygu yüklü paylaşımıyla tutuklanan gençlere destek verdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun cezaevine gönderilmesinin ardından başlayan protestolar sırasında gözaltına alınıp tutuklanan gençler için çağrıda bulunan sanatçı, adalet ve özgürlük vurgusuyla dikkat çekti.
Çocuklarımı içeriden çıkarın diyerek sesini yükselten Çehre, kalbim de ruhum da bu olanlara anlam vermekte zorlanıyor. Gencecik çocuklar içeride, nice hayali, sevgisi, tutkusu yarım kaldı. Anaları, babaları yasta sözleriyle duygularını paylaştı. Ülke genelinde yaşananlara karşı güçlü bir duruş sergileyen Çehre, bu topraklarda sen ben, o yok. Kocaman bir biz varız. Rengimiz zaman zaman griye dönse de biz hep kırmızı beyazın peşindeyiz. Şenlik ateşlerini yine birlikte yakacağız diyerek toplumsal birliğe vurgu yaptı. Sanatın siyasetten önde olmasını dileyen usta oyuncu, "İsterdim ki bir sanatçı olarak sanat konuşalım, siyaset değil ama inancım hiç eksilmedi, eksilmeyecek" dedi. Ben Cumhuriyet kadınıyım diyerek mesajını sonlandıran Çehre, "Yüreğim sizinle güzel çocuklarım. Demokrasi, hak ve özgürlüğün yanında olmaktan bir an bile vazgeçmeyeceğim" sözleriyle sesini duyurdu.
İtalyan şef Andrea Minguzzi'nin 15 yaşındaki oğlu Mattia Ahmet Minguzzi'nin hayatını kaybettiği olayla ilgili dava bugün Anadolu Adalet Sarayı'nda başladı. Genç çocuğun ölümüne sebep oldukları iddiasıyla yargılanan iki sanığın tutukluluk hallerinin devamına karar verildi ve duruşma 8 Mayıs'a ertelendi. Olay, 24 Ocak'ta Kadıköy'de kaykay malzemesi almak isteyen Mattia'nın BB ve UB ile yaşadığı tartışmayla başladı. Tartışma kısa sürede şiddete dönüştü. BB Mattia'yı bıçakladı, UB ise yerde tekmeledi. Ağır yaralanan Mattia hastaneye kaldırıldı, saldırganlar ise kısa sürede yakalanarak tutuklandı. Ancak genç çocuk 9 Şubat'ta hastanede yaşam mücadelesini kaybetti. Davanın ilk duruşmasına Mattia'nın annesi cellist Yasemin Akıncılar, babası Andrea Minguzzi ve yakınları katıldı. Destek olmak için gelenler arasında Tanem Sivar, Onur Tuna, Belçin Bilgin ve Ece Seçkin de vardı. Tanem Sivar, "Kalbimiz paramparça. Ahmet temsil ettiği her şeyle tertemiz bir çocuktu" diyerek sistemin sorgulanması gerektiğini vurguladı. Onur Tuna ve Belçin Bilgin ise "Ahmet için buradayız, başka konu yok" dedi. Amerika'dan yeni dönen Ece Seçkin ise "Ahmet'i hiç tanımadım ama bizim evin oğlu gibiydi" sözleriyle duygularını paylaştı.
İbrahim Tatlıses, kızı Elif Ada'nın doğum gününü sosyal medya üzerinden kutladı. Ünlü türkücü, eski eşi Ayşegül Yıldız'dan olan kızıyla birlikte çekilen bir fotoğrafı paylaşarak "İyi doğdun altın ufağım" notunu düştü. Fotoğraf ise Tatlıses'in kullandığı filtre nedeniyle sosyal medyada oldukça dikkat çekti ve eleştirilerin hedefi oldu.
İbrahim Tatlıses ve Ayşegül Yıldız 2011'de evlenmiş ve 2013'te boşanmıştı. Aynı yıl Elif Ada dünyaya gelmişti. Kızının babasına olan benzerliği ise herkesin dikkatini çekiyor. Elif Ada bugün 12 yaşına girdi ve sosyal medya üzerinden paylaştığı fotoğraflarla oldukça popüler. Geçtiğimiz aylarda Elif Ada ve annesi Ayşegül Yıldız, babası İbrahim Tatlıses'le Bodrum'da bir araya gelmiş, kahvaltı yaparken çekilen anılarını takipçileriyle paylaşmışlardı. Elif Ada paylaşımına "Bodrum'un güzel havasında ailecek çok güzel bir kahvaltı ettik" diye yazmıştı. Tatlıses'in paylaştığı doğum günü fotoğrafındaki filtre birçok sosyal medya kullanıcısının dikkatinden kaçmadı. Bazı takipçiler Tatlıses'e "İmparator ne oldu sana? Safiye Soyman'dan ders mi aldın?" gibi yorumlar yaparken fotoğrafın filtreli görünümüne yönelik eleştiriler de geldi. "Filtre pek olmamış gibi, 50 yaşında görünüyorsun" gibi yorumlar fotoğrafın altına yağmur gibi yağdı.
İzzet Yıldızhan, katıldığı bir programda sanat camiasına dair oldukça sert açıklamalarda bulundu. Yıllardır müzik piyasasında olan ünlü türkücü, dostlukların sahte, ilişkilerin yapmacık olduğunu dile getirdi. Meslektaşlarını ikiyüzlülükle suçlayan Yıldızhan, "Ben kimseden çekinmem, kimseyi de umursamam" diyerek düşüncelerini açıkça ortaya koydu. En çok dikkat çeken sözleri ise İbrahim Tatlıses hakkında söyledikleriydi. Tatlıses'in psikolojik olarak iyi bir durumda olmadığını belirten Yıldızhan, onun ciddi ilaçlar kullandığını, tedavi gördüğünü ve bu nedenle artık davranışlarını kişisel almadığını söyledi. Normal değil diyerek Tatlıses'e geçmişte yaşananları affetmediğini ama anlayışla yaklaştığını belirtti. Sanat dünyasındaki samimiyetsizlikten duyduğu rahatsızlığı yineleyen Yıldızhan, sadece merhum İbrahim Erkal'ı gerçek bir dost olarak gördüğünü söyledi. Diğer sanatçılarla yaşadığı tecrübelerin güven kırıcı olduğunu ifade etti. Yıldızhan, sektörde samimiyetin neredeyse kalmadığını, herkesin maskeyle dolaştığını düşündüğünü vurguladı. Bu sözler sosyal medyada kısa sürede gündem oldu.
Ekranların sevilen dizisi Bahar bu haftada gündemi fena sarstı. Son bölümü izleyenler ekran başında adeta delirdi. Bahar, Evren'in evlenme teklifini kabul etmişti. Üstelik hamile olduğunu da söyleyince herkes büyük bir şaşkınlık yaşadı. Fakat test sonuçlarının netleşmesiyle birlikte bu hamileliğin dış gebelik olduğu anlaşıldı.
Tüm bunlar olurken çift evlilik hazırlıklarını hızlandırmıştı. Nikah günü gelip çattığında ise Bahar, Evren'i herkesin önünde nikah masasında öylece bırakınca olanlar oldu. Evren'in üzgün hali ekranlara yansırken Bahar'ın ani kararı izleyicileri ortadan ikiye böldü. Sosyal medya adeta alev aldı. Kimileri Bahar'ın yaptığına büyük haksızlık diyerek öfkesini dile getirdi, kimileri ise onun kafasının karışıklığını ve psikolojik durumunu savundu. X platformunda trendler arasına giren bölüm, dizinin uzun zamandır bu kadar ses getiren bir anı olmamıştı yorumlarıyla paylaşıldı. Güney Kore yapımı Dr. Cha'dan uyarlanan Bahar, duygusal sahneleriyle bir güldürüp bir ağlatmaya devam ediyor. Demet Evgar'ın performansı yine övgü toplarken bu karmaşık gelişmeler dizinin gidişatına dair büyük bir merak yarattı. Evren'i terk eden Bahar şimdi ne yapacak? Yanıtlar bir sonraki bölümde.
Dünyaca ünlü yıldız Jennifer Lopez uzun bir aradan sonra yeniden Türkiye'ye geliyor. J.Lo Live in 2025 turnesinin açılışını Temmuz ayının ilk günü Antalya'da yapacak. Regnum Carya'da sahne alacak sanatçı, birkaç gün sonra İstanbul Yenikapı Festival Park'ta konser verecek. Daha önce tek konser için geldiği İstanbul'da yoğun ilgi üzerine toplam 3 gece konser vermişti. Bronxlu bir genç kızken küçük rollerle adım attığı dünyada Jennifer Lopez, dansıyla parladı, sesiyle zirveye çıktı. Latin kimliğini gururla taşıdı. Sahnede, beyaz perdede ve moda dünyasında kendi imparatorluğunu kurdu. Albümleri milyonlar sattı, filmleri milyarlar kazandırdı. O sadece bir yıldız değil, bir kültür devrimi yarattı. Hayatı boyunca özel hayatıyla da gündemdeydi. Sean Combs'tan Ben Affleck'e, evliliklerinden ikiz çocuklarına kadar her adımı magazin başlığı oldu. Ama o hep sahnede kaldı, güçlü kaldı. Efsane ödülleri topladı. Kendi yıldızını Hollywood'a kazıdı. Jennifer Lopez, ilham veren bir başarı hikayesinin adı oldu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat hakkında dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Silivri'de tutuklu bulunan ve yakın zamanda anjiyo geçiren Polat için ev hapsi kararı verildi. Sağlık durumu nedeniyle daha önce hastaneye kaldırılan Polat, konutu terk etmeme şartıyla tahliye edildi. Polat'ın avukatı Erkam Erdem, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada müvekkilinin tahliyesini doğruladı ancak henüz resmi karara ulaşamadıklarını belirtti. Polat'ın babası Aziz Polat da kameralar karşısına geçerek duygularını dile getirdi.
Bu millet büyük millet. Elbette adalet gelecek. Herkesin evladı benim evladım gibi ifadeleriyle yaşadıkları süreci anlattı. 29 Mart'ta Marmara Cezaevi'nden Mehmet Akif Ersoy Hastanesi'ne kaldırılan Mahir Polat, kardiyoloji yoğun bakımda gözlem altına alınmış ve anjiyo yapılmıştı. 31 Mart'ta taburcu edilince yeniden cezaevine gönderilmişti. Sonrasında Adli Tıp Kurumu'na sevk edilen Polat'ın şikayetlerinin devam etmesi üzerine tahliyesi talep edildi ve kabul edildi.
Çağla Şıkel, sosyal medya hesabında paylaştığı kahvaltı tabağıyla ilgili gelen eleştirilere yanıt verdi. Ünlü sunucu, oyuncu ve manken, yıllardır ekranda olan ve hiç yaşlanmayan bir isim olarak dikkat çekiyor. Şu sıralar, Çağla ile Yeni Bir Gün adlı gündüz kuşağı programıyla ekranlarda yer alan Şıkel, aynı zamanda iki çocuk annesi. Geçtiğimiz günlerde Instagram'da paylaştığı kahvaltı tabağı büyük yankı uyandırdı. Tabakta çiğ kuru yemişler ve 5 hap bulunuyordu. Takipçileri bu kahvaltıyı farklı şekillerde değerlendirdi. Bir kesim sabah öğününü normal olarak kabul ederken, diğerleri bunu sağlıksız bir seçim olarak gördü ve eleştirilerde bulundu. Etiler'de görüntülenen Çağla Şıkel konuya dair şunları söyledi. Sanki kurbağa bacağı yemişim gibi yorumlar yapıldı. Aç uyanmadığım için bazen böyle kuru yemişle geçirdiğim öğünlerim oluyor. Her sabah vitaminlerimi alıyorum. Doğal olarak paylaştım, olay yaratmak için değil. Bu tamamen bir denge meselesi. Yaşayan efsanelerden Nilüfer, İstanbul'daki son gelişmelerin ardından tutuklanan gençlere sessiz kalmadı. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 301 gencin serbest bırakılması çağrısında bulundu. Ülkenin dört bir yanında yaşanan protestolar sonrası gözaltına alınan gençlerin aileleri çocuklarının anayasal haklarını kullandığını, bunun cezalandırılmaması gerektiğini belirtti. Nilüfer ise paylaşımında yürek burkan bir hikayeye değindi. Özel bir üniversitede burslu okuyan bir genç kız, geçim sıkıntısı nedeniyle sesini duyurmak için Saraçhane'ye gittiğini, sonrasında ev hapsine alındığını anlatmıştı. Babam tır şoförü, sınavlarımı kaçırırsam bursum yanacak diyen genç kızın sözleri Nilüfer'i derinden etkiledi. Bu gençlerin neden orada olduğunu, suçlarının ne olduğunu sorgulayan sanatçı şu soruları yöneltti. Birine mi zarar verdiler, kamu malına mı zarar verdiler, yoksa sadece seslerini mi duyurmak istediler? Suçları varsa dahi neden tutuksuz yargılanmıyorlar? Türkiye'de adalet sistemi suç ispatlanana dek bireyi masum kabul etmiyor mu? Hepimiz aynı toprakların insanlarıyız, düşüncemizi özgürce ifade edebilmeliyiz. Nilüfer, yetkililere seslenerek ailelerin acısına son verilmesini, gençlerin bir an önce evlerine dönmesini istedi. Nilüfer Hanım'ın açıklaması, niyetinin doğru olmasına rağmen, suçları varsa dahi ifadesiyle yanlış bir mesaj veriyor.
Bu gençlerin suçsuzluğu ortadayken böyle bir yaklaşım seslerini duyurmak isteyen bir sanatçının duruşuna zarar verebilir. Toplumun hak arayışına daha güçlü bir destek verilmesi çok daha etkili bir mesaj olabilirdi. Nilüfer Hanım toplumsal duyarlılığıyla tanınan bir isim, fakat bazen kelimelere dikkat etmek gerekiyor.
Gönül Yazar'dan üzücü haberler geliyor. 88 yaşındaki efsane sanatçının sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu iddia ediliyor. Geçtiğimiz yıl bacağına pıhtı atması sonucu hastaneye kaldırılan ve uzun bir tedavi sürecine giren yazar, o dönemde yaptığı vasiyet açıklamasıyla gündeme oturmuştu. Ünlü sanatçı açıklamasında kızının babası Erol Simavi'den büyük bir miras aldığını belirterek "Allah'a şükür benim de gazino zamanlarından birikimim var. Kimseye muhtaç değilim. Ortaköy'de oturduğum ev çok değerlendi. Yaşadıktan sonra o evi LÖSEV'e bağışlayacağım. Şimdilik benim ama sonrası o küçük çocukların olsun" demişti. Ses sanatçısı Onur Akay ise sosyal medya üzerinden takipçilerine çağrıda bulundu. "Gönül Yazar'ın sağlık durumu iyi değil. Taş bebek için dualarınızı eksik etmeyin" diyerek sevenlerini duaya davet etti. Sağlık sorunlarıyla mücadele eden usta sanatçıya destek mesajları yağmaya başladı.
Kadir Ezildi, son zamanlarda evlilik hazırlıkları yapan ve sosyal medyada büyük bir takipçi kitlesine sahip olan ünlü isim, kendine has bir paylaşım yaptı. Taksiye binerken yere düştüğü anı paylaştı ve "ilk defa yıkılmıyoruz" diyerek mizahi bir dille durumu yorumladı. Temizlik takıntısıyla tanınan ve sonrasında bu takıntısını bir işe dönüştürüp televizyonda program sunmaya başlayan Ezildi, bu paylaşımla da dikkat çekmeye devam ediyor. Instagram'da milyonlarca takipçisi olan Kadir Ezildi, düşme anı sonrası "sen çay koy, biz yine düştüğümüz yerden ayağa kalkarız" diyerek pozitif bir bakış açısı sergiledi. Paylaşımına gelen yorumlara da cevap veren ünlü isim, "bu düşmenin üstüne koca ev temizledim" diyerek düşüşünü ve işlerini esprili bir şekilde bağdaştırdı. Kadir Ezildi'nin bu samimi ve eğlenceli paylaşımları takipçileri tarafından büyük beğeni topladı.